Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Edifier T W S bir Pro'nun incelemesini yapacağım. Yanımda kutusu yok, o yüzden kutu açılımını yapamayacağım. Direkt ben ürüne başlıyorum. Kutudan böyle bir ürün çıkıyor. Ürünümüz U S B Type-C ile şarj oluyor. Direkt ben zaten kutusunun içinden de şu kadar uzunlukta bir kablosu çıkıyor. O bakımdan sıkıntı yok. Hemen bir açalım içine. Açtığımızda şöyle iki adet kulaklık bizi bekliyor. Gayet minnak şık kulaklıklar. Herhangi bir gösterge yok kutuda maalesef. Şöyle kapatalım. Açınca şurada bir kırmızı ışık yanıyor. Şurada gördünüz mü bilmiyorum. Tekrar yapalım. Şurada yandı. Şarj olurken bu ışık sürekli yanıyor. Şarjı dolunca kapanıyor. Oradan anlayabiliyorsunuz. Kutusunu şöyle açalım. Biraz daha kutuyu inceleyelim. Kutunun menteşesi çok hassas. Şöyle yaptığımda direktman kapanıyor. Gördüğünüz gibi. O çok hassas. Hani yatarken kulaklıkları çıkarmada biraz sıkıntı olabiliyor. Yani sürekli böyle dik tutmanız gerekiyor. Daha sonra kutudan çıkartalım. Çıkarmadan önce mıknatısları inceleyelim be. Düşüyor mu düşmüyor mu? Ben kutusu kapandı zaten. Yani gördüğünüz gibi düşmüyor. O bakımdan da sıkıntı yok. Kulaklıkları çıkartalım. Kulaklıkların şurasında bir ışık bulunuyor. Şu anda bulunabilir moda geçtiler. Kulaklıklar kutunun kapağını açınca değil, yuvasından çıkardığınız gibi etkin hale geliyor. Şöyle göstereyim. Burada sol ve sağ yazıları var. Logomuz böyle. Bu biraz daha büyük açıkçası. Çok aşırı minik değil. Hani kulakta kaba durmuyor ama hani bazı modellere göre biraz daha büyük. Ama hani ses kalitesine bakılacak olursa cidden hani sıkıntı olmuyor. O yüzden şöyle. Kutunun içerisinde eğer silikonlar size uygun gelmezse iki adet hani iki, iki boyutlu geliyor. Bir bunun küçüğü, bir de bunun daha büyüğü geliyor. Toplam dört tane silikon çıkıyor içinden. O bakımdan sıkıntı yok. Ama hani eğer kulağın, <clears throat> kulağınız aşırı büyük ya da aşırı küçük değilse bu size uyacaktır. Kulakta herhangi bir sıkıntı yaratmadı bende. Biraz teknik özelliklerden bahsetmek gerekirse bu kulaklıklarda tek şarj ile on iki saat gidiyor. Kutuyla beraber hani şu şarjlar bitti, kutuya takıyorsunuz, şarj oluyor ya. Öyle beraber kırk iki saat boyunca dayanıyor. Yani gayet uzun bir süre bence. Hızlı şarj desteği var. kırk dakikada tam şarj olabiliyor. Bluetooth beş nokta iki özelliği var. Sürümü beş nokta iki. Eğer <clears throat> benim telefonum beş nokta sıfır, dört nokta sıfır, ben bunu kullanabilir miyim derseniz evet kullanabilirsiniz. Ben bunu hani çok eski tabletlere denedim. Normal telefonlarla denedim. Hiçbir sıkıntı olmadı. A P T X desteği var. Ses kalitesi olarak, yani ses yüksekliği olarak şundan bahsedebilirim. A P T X telefonlu, hani A P T X desteği olan telefonlarda ses yüksekliği biraz daha az. A P T X desteği olmayan telefonlar biraz daha yüksek seste, yani aşağı yukarı böyle bir nokta üç bir nokta beş katı gibi.
I P altmış beş toz ve su geçirmez sertifikası var. Hani spor yapılabilir. Tereye karşı dayanıklı, onda da sıkıntı yok. C V C sekiz nokta sıfır gürültü engellemesi mevcut. Hani bu aktif gürültü engelleme değil, mikrofonda olan bir engelleme. Çevredeki sesleri kısıyor. Ben hani arkadaşlarımla falan konuşurken hiçbir sıkıntı olmadı. Hani yanımda müzik dinliyorken falan gayet net bir şekilde gidiyor. Ve on metre etki alanı varmış. Yani teknik özellik olarak bunlar. Şöyle tekrar bir inceleyelim. Birazdan bir ses ve şey ses ve mikrofon testine geçeceğiz. Hemen ben size bir ses örneği vereyim mikrofonundan.
Evet arkadaşlar, şu anda duyduğunuz ses kulaklığın mikrofonun sesi. Şu anda odamdayım. <clears throat> Herhangi bir ses kaynağı yok. Ve direktman bir aramadan kaydediyorum bu sesi. Hani telefonla görüşürken sessiz bir ortamdaysanız sesiniz böyle gidecek karşıya. Şimdi bir sanal bir ses açıyorum arkadan. Bir kafe sesi. Şu anda arkada bir kafe sesi var. Hani gayet yüksek bir ses. Şu anda duyuyor musunuz bilmiyorum. Hani şu anda böyle bir kafede falan biriyle konuşacak olursanız karşıya sesiniz böyle gidecek. Yani böyle. Bak, umarım kafanızda bir şekil oluşturabilmiştir bu durum hakkında.
Evet arkadaşlar, bu kulaklığın mikrofon kalitesini de görmüş oldunuz. Direkt ben, ben bunu kayıttan aldım. Yani bir arama kaydından aldım. Direkt ben bir kişiyle konuşursan sesiniz öyle gidecek. Ben bu mikrofonu Discord'da da kullandım, bilgisayarda. Hani ses öyle bir telsizden geliyor gibi geliyor dediler bana. Hani kendimi duymadım tabii de nasıl bilmiyorum, ses gitti. Ama hani gayet anlaşılır diyorlardı. O bakımdan sıkıntı yoktu. Biraz da sizlere kişisel deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Ben bunu hem müzikte de kullandım hem oyunlarda da kullandım. Mobil oyunda değil bu arada, bilgisayara bağlayıp da kullandım. Hani gayet tatmin edici bir sesi var. Müziklerde böyle bası gayet güzel hissediyorsunuz basına. Hani ses netliği olarak da gayet güzel. Bu ses kalitesini iki üç katına çıkarabilecek bir uygulama buldum. Bunu da sizlerle paylaşacağım ileriki videolarda. Zaten aşağı linkini bırakırım çektiğimde. Oradan çektiysem bulabilirsiniz. Hani gecikme olarak konuşmak gerekirse gecikme ben hani hissedilir bir derecede yok. Var ama hissedilebilir bir derecede yok. Hani yarım saniye gibi çok az böyle bir gecikmesi var. Ben bunu bilgisayarda oyun oynarken hani C S falan oynamadım da Battlefield dört oynamıştım. Multiplayer değil, hikaye modunu ve Heavy Rain'i oynadım. Sen Heavy Rain'i yani bilen bilir, sürekli yağmur var. Ben mesela bir odaya girdiğimde o yağmur taneleri, çatıdaki sesini duyuyordum böyle. Sanki odaya girmiş gibiydim. Çok güzel bir ses kalitesi vardı. Hani Battlefield dörtte de o silah atışlarını falan gayet net, yani güzel duyuyordum. Ben sevdim açıkçası ya. Gayet güzel bir kulaklık. Hani ben hem müzik dinlemek istiyorum hem de bilgisayarıma bağlayıp hani arkadaşlarımla konuşmak istiyorum, oyun oynuyorum demek yani istiyorsanız gayet güzel bir kulaklık bence.
Ne diyecek başka bir şey yok bu kulaklık hakkında. Size ses kalitesini de görünürsen mikrofon kalitesini, en azından ses kalitesini yansıtamam size. Yani kulaklık bence güzel, öneririm. Yani kötü yan olarak yok bence. Yani bağlantı sorunu olmadı hiç bende. Böyle yani bağlantı kopması falan yaşamadım. Gayet stabil bir müzik oyun deneyimi oldu benim için. Hiçbir sıkıntı yok. Yani öneririm. Eğer almak istiyorsanız rahatlıkla alabilirsiniz. Yani tek sıkıntısı şu menteşe çok gevşek. İşte yaptığınız gibi gidiyor, o kadar, başka hiçbir şey yok. Yani öneririm. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.